Ülkem benim, biz ne günler yaşadık seninle birlikte.
Ülkem benim, başını asla eğme. Küllerimizden doğarız yine. Memleketim, üzme asla canını. Hangi geceyi gördün ki güneşi doğmamış?
Yine gün ağarır, bir el uzanır, bir umut kaplar yüreğini. Memleketim, memleketim, yuvan olsun yüz binlerce evin. Memleketim, memleketim.
Gülsün evlatların anneleri.
Yeniden diriliş var. Yeniden bir ayağa kalkış var. Bize durmak yok. Evelallah biz yine küllerimizden dipdiri ayağa kalkarak yola devam edeceğiz.
Deprem bölgesindeki 455 bininci konutumuzu tamamladık. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleriyle 27 Aralık'ta anahtarlarını vatandaşlarımıza teslim ediyoruz.
Gülsün.